Şenlik. Trilyonluk tekneler Boğaz'da yarıştı. Dünya televizyonlardan İstanbul... Güray Aslıtürk'ün eşi gözaltında. Orhan Aslıtürk İstanbul'a nasıl geldi, nasıl fark edildi? İstanbul'da dev şenlik. Trilyonluk tekneler Boğaz'da yarıştı. Dünya televizyonlardan İstanbullular kıyıdan seyretti. Boğaz bugün karadan da geçit vermedi. Yine futbolla sevindik. Milli takım kazandı, Türkiye sokağa döküldü. Oktay gollerini anlatıyor. Ankara cezaevinde nakil isyanı, mafya babalarına nakil kararı siyasi koğuşları karıştırdı. Başbakan Mesut Yılmaz, Ürdün ve İsrail'de Orta Doğu barışını görüşüyor. Seçim erteleme tartışması bitmiyor. Bu kez Baykal, Çiller ve Kutan konuştu. Güreş için çayıra çıkan pehlivanlar bıçaklı sopalı kavgaya tutuştu. Kimi aşırı alkolden, kimi kuralları ihlalden yakayı ele verdi. Trafik müfettişleri trafiğe takıldı. Uçak faciası kurbanlarının yakınlarından şirkete tazminat davası. Onlar işkence çekerek öldüler. İzmit'te sazlı sözlü toplu nikah töreni. Sanat ve politika dünyasının ünlüleri kırk bir çiftin nikahında buluştu. Saat yirmide A T V Ana Haber Bülteni'nde.